Dünyanın en ilginç videolarından 10 video izlemeye hazır mısınız? Bu kadın fotoğraf çekilmeyi çok seviyor ve bu kez bir çılgınlık yapıp filin burnunda poz vermek istemiş. Sizce de çok tehlikeli değil mi? Bu çocuk kung fu öğreniyor ama gerçekten zorlanıyor. Kung fu, çocukların fiziksel sağlıklarını geliştirmek için harika bir spor. Güç, denge, koordinasyon ve esneklik gibi beceriler bu dövüş sanatlarında geliştirilmesi gereken şeyler ve hepsi düzenli antrenmanla öğrenilebilir. Eğer çocuğunuzun çok iyi bir kung fu yapacağını bilseniz bile onun böyle ağlamasına dayanabilir miydiniz? Bu ağacı kesen adam sizsiniz. Ağacın üzerindekiler kim olsun istersiniz? Eşiniz, kaynananız, koca tarafı akrabanız veya size yamuk yapan arkadaşınız. Kim olsun istersiniz? Yoruma yaz. Bu kadın inanılmaz güzel at sürüyor. At özgürlüğün sembolü, asilliğin göstergesidir. Atlar bir manzarayı güzel gösterir. Ata binerken özgürlüğü ödünç alırız. Oğul, haklı olduğun kavgadan korkma. Bilesin ki, atın iyisine doru, yiğidin iyisine deli derler demiş Şeyh Edebali. Rümeysa Gelgi, dünyanın en uzun kadını ve Jyoti Amge, dünyanın en kısa kadını, Guinness Dünya Rekorları gününü kutlamak için bir araya gel. Gelgi'nin 2 metre 15 santimetre boyu ile en uzun kadın unvanına sahip olduğu ve Amge'nin 8 santimetrelik boyu ile en kısa kadın unvanına sahip olduğu belirtildi. Sizce de çok tatlı bir görüntü ortaya çıkmamış mı? Bu yöntemi daha önce gördünüz mü? Ben ilk defa gördüm. Umarım yediğimiz turşular bu şekilde yapılmıyordur. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bu kız tam bir yılan dostu. Yılanları çok seviyor. Onlardan hiç korkmuyor. Hatta onlarla yemek yiyip uyuyabiliyor bile. Sizce de çok cesaretli değil mi? Bu video kısa sürede milyonlarca izlenmeye ulaştı. Bir eğlence mekanındaki fıçının üzerine çıkan yaşlı kadın, gençlere taş çıkartarak bir dans performansına imza attı. O anlar sosyal medyada gündem oldu. Sizce de çok güzel dans etmiyor mu? Bu kadın ile adam duvarda bir kertenkele görüyorlar, sessizce avlarına yaklaşıyorlar. Onu yakalayabilecekler mi dersiniz? Kadın çok yetenekliye benziyor adamdan değil ama kadından umutluyum. Hiç tahmin etmedikleri bir şey oldu. Siz sonunu böyle tahmin ediyor muydunuz? Bu arkadaş grubu eğlenceli bir aktivite bulmuş gibi görünüyor. Traktörle çamurla oynayarak eğlenmeye çalışıyorlar ama bir türlü beceremiyorlar. Bu duruma kendi aralarında gülerken her tarafı çamurla kaplanıyor. Ama yine de oldukça mutlu görünüyorlar. Peki siz böyle bir şeyi denemek ister miydiniz? Bu adamın yaptığı çok ilginç bir şey. Kendi kendine bebek arabasına binip hayali bir annenin kendisini itmesini sağlamış. Herkes şaşkınlıkla ona bakıyor. Sizce de tuhaf değil mi?
Bu kadın arabayı park etmeyi yeterince iyi bilmiyor ve kendine böyle bir yöntem bulmuş, şişeyi arabanın arkasına yapıştırmış, iyice yaklaştığında şişeden su akıyor, böylelikle duracağı noktayı ayarlıyor. Sizce mantıklı mı? Bu kadınlar yoldan karşıya geçmeye çalışırken biri diğerine tokat atıyor ve nasıl geçileceğini gösteriyor. Sizce de haklı değil mi? Bu adamın ilginç bir yeteneği var. Yüzüyle çok değişik ifadeler yapabiliyor. Hatta bunu o kadar iyi yapıyor ki ilk baktığınızda insan olup olmadığını anlamıyorsunuz bile. Sizce de çok yetenekli değil mi?